Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz yeni müfredat açıklandı. Biz de bunun üzerinde biraz düşündük. Ondan dolayı araştırdık, düşündük, ettik. Ondan dolayı konuştuk, İlknur hocamızla tartıştık. Ondan dolayı biraz uzadı bu videoyu yapmamız.
Evet.
Biraz bunun üstünde konuşacağız bugün. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz yeni müfredat açıklandı ve bu seneden itibaren, yani önümüzdeki sene itibariyle 1. sınıf, 5. sınıf ve 9. sınıflarda geçerli olacak. Ve dolayısıyla önümüzdeki 4 sene boyunca üniversite sınavlarında olsun, LGS sınavlarında olsun bununla alakalı bir etki olmamış olacak.
Değişiklik olmayacak.
Bir değişiklik olmamış olacak. Öğrenciler açısından da bir değişiklik yaşanmamış olacak. Yani ne oldu? Mesela ben fizik açısından konuşacağım. İlknur hocamız matematik açısından konuşacak ve genelde konuşacağız. Fizik açısından bayağı bir değişiklikler var.
Matematik açısından da var.
Matematikte
Bayağı var yani. <laughs>
evet, yani %35 seyreltilmiş zaten. Yani dolayısıyla büyük değişiklikler var.
Hı hı.
Ama hani sitede de her ders yok. Yani şimdi bir hafta boyunca bu askıda kalacak ve yorumlarımız beklenecek bizim.
Hı hı.
Ve buna göre de belki bazı değişiklikler de yapılacak. Hepimiz yani şimdi bu sene gelene kadar hani hep toplantılarda konuşulmuştur. Yani ben arkadaşlarımla konuştuğum zaman hani hepimiz zaten belli bir eksiltmenin yapılmasından yanaydık. Hani tüm öğretmenler, yani mesela fizikçiler için söylersem
Evet evet. Ya bir değişikliğin olmasına ihtiyaç vardı gerçekten.
heh,
Yani şu anki sistemle çok da iyi ilerlemiyorduk yani. İyi gitmiyorduk.
ya 11 11 ve 12 için mesela fizik derslerinin çok ağır gittiğinden, işte 11'de özellikle yetişmesinde çok zorlanıldığını hep bahsedilmiştir zaten.
<laughs> Hı hı.
Her çocuk da aynı şekilde düşünmüyor. Yani dolayısıyla dediğin gibi belli bir değişikliğin olmasından yanaydı zaten genel. Ama tabii ben kendi açımdan hani ben hep İlknur hocanız da <laughs> duymuştur böyle ben bir şeyler anlatırken çocuklara ben ileri fizik anlatmaktan çok memnundum.
<laughs>
<laughs> Yani çok zevk alarak anlatıyordum. Çocuklara diyordum hatta ya ne kadar güzel konularınız diye. Hani
Bir de benden dinliyorsunuz doktordan, <laughs> fizik doktorundan.
he, Doktor Ahmet'ten dinliyorsunuz yani.
<laughs> Evet.
<laughs> Ya ben hani bana bırakırsam ben mesela daha çok arttırırım yani.
Hı hı.
<laughs>
<laughs> Ya ben de şimdi integral anlatmayı çok seviyorum yani hani integral çok güzel bir konu. İşte orada alan hesapları olsun, değişken değiştirmeler olsun falan beni mutlu eden konular ama çocuklar ne kadar anlıyordu orası büyük bir soru işareti.
Ya tabii kopuyor çocuk sonunda yani. Hani her lisede her okulda aynı olduğundan bahsedemiyoruz yani.
Evet.
Dolayısıyla belli bir değişiklik gerekiyor olarak zaten hepimiz görüyorduk. Yani mesela fizikte işte komple çıkarılan bazı konular var. Mesela madde ve özellikleri, dayanıklılık, elektrostatik, basit makineler, işte yukarıdan aşağıya atış, basit harmonik hareket, elektriksel potansiyel ve elektriksel potansiyel enerji gitti.
Hı hı.
Bunlar komple yok oldu.
Evet. Ya mesela harmonik hareket nasıl gider ya?
Basınç 10'dan 9'a, değil mi? Hiç gidecek gibi gelmiyordu insana, değil mi? Ben onu bayağı anlatıyordum çocuklara yani. <laughs> Zevkle anlatıyordum. <laughs> Çembersel hareketi veriyordum çocuklara. Oradan yola çıkarak onu da veriyordum falan böyle.
<laughs> Nasıl gider?
<laughs> Hani ben hep konuyu anlatırken şey derim çocuklara. <laughs> Mesela anlatırım anlatırım. Ya ne kadar güzel değil mi çocuklar? <laughs>
<laughs> Değilmiş.
Evet, yine çok heyecanlı bir fizik dersi diye falan girerim. Neyse.
<laughs> Artık yok.
Ya bu konular yok. Ama dediğim gibi yani mesela bana en ilginç gelen şeyler işte optik konusu zaten hani 10. sınıftaydı.
Hı hı.
11'e geçmesi mesela çok farklı olan şeylerden ve de ivmeli hareket ve atışlar konusunun da 11'den 10'a geçmesi oldu fizik açısından.
Bizde çok öyle yerinde kalan konu yok zaten. Sen de bir iki tane diyorsun ya, oradan oraya geçmiş olan.
Yok, bizde var, bir sürü var da hepinizi boğmak istemiyorum şimdi bu değişikliklerle.
<laughs> Evet.
Mesela İlknur Hocamızın hani matematik konusunda da tabii sosyal medyayı en çok <laughs> sallayan integralin çıkması, mantık çıkması, çembersel analitik bunların çıkarılması ve bunun dışında da pek çok değişiklik var.
<laughs> Evet. Ya son birkaç senedir zaten bu hani depremden, pandemiden dolayı hep çocuklardan 12. sınıfın ikinci yarısını sınavda sormayacağız diyorlardı ya zaten hani.
Hı hı.
Zaten integralle çembersel hareketi sormuyorlardı son birkaç senedir.
Doğru söylüyor. Ama şimdi önümüzdeki 4 sene çıkacak.
Ama soracaklar yani. Hatta kardeşim var, geçen sene sınava girdi, integral falan çalışmadı. Şimdi bu sene tekrar mezuna kaldı, hazırlanıyor. Mesela çalışıyor şu anda, oturdu. İntegral çalışıyor harıl harıl. <laughs> Yani hani e, <laughs> evet çok sevinecekti.
Ona denk gelseydi çok sevinecekti.
Hani böyle olunca hani zaten onlar çıkmışlardı birkaç senedir, hani sorulmuyordu falan. Şu anda kesin olarak çıkartılmış gibi bir şey olmuş yani.
Ya şimdi benim ben okudum, tamam mı? Bakanlığın açıklamalarını okudum hepsini.
Hı hı.
İşte ya diyor ki işte dinleme mesela edebiyat ve Türkçe açısından işte dinleme, konuşma, yazma, anlama açısından hani dört dil becerisini temele alacağız diyor. İşte liselerde edebiyat atölyeleri olacak diyor. Ondan sonra inografik, hipermetin, grafik, simge, vlog gibi metin türleri eklenmiş. İşte ezberin önüne geçilmesi, her sene 4 kitap bitirilmesi, filmlerin izlenip analiz edilmesi, metin tahlil edilmesi vesaire gibi şeylerden bahsedilmiş. Ama hani mesela benim asıl merak ettiğim şey yani mesela ya benim hani gördüğüm bu anlatılan şeylerden de gene yapılandırmacılık işte sağlam insan yetiştirmesi, yorumlayabilen insan yetiştirmesi hani gibi şeylerden bahsediliyor.
Evet.
Yani ama mesela yetkin ve erdemli insanı, bütüncül eğitime yaklaşmış insanı, işte karakterli insanı yani nasıl yapacağımızın da bence e, Artık hani öğretmenlere kadar gelmesi lazım diye düşünüyorum bunun.
Hı hı. Evet, ben de öyle düşünüyorum.
Yani hiçbirimizin bence buna itirazı yok zaten, değil mi?
Hı hı.
Yani hani anlasın çocuklar, anlayabilen çocuklar gelsin, karakterli çocuklar gelsin.
Zaten anlamalarını istiyoruz. Yani kopuyorlar dersten. Hani şu anda ben mesela hani 9'da geçen sene öğrencilerim gelmişlerdi. Hani benim okulumda şu anda hani çok böyle hani tamam bir proje okulu falan değil ama hani öğrencilerin de ortalamaları 90 falan. Bir de pandemi geçirdiler tabii de. Yani hani öyle geldiler. İlk geldiklerinde daha böyle dinlemeye istekli, şevkli, hani anlamaya çalışan öğrencilerdi. Gitgide kopuyorlar yani 9. sınıfta bir başlıyorsun zaten. Mantık hadi diyorlar, mantığı bir şekilde yapıyoruz. Sonra kümeler konusu geliyor. Sonra arkasından bir başlıyoruz işte gerçek sayılar, mutlak değer, üslü sayı, köklü sayı. Bir de müfredat çok yoğun olduğu için ben bir haftada mesela üslü sayıyı bitirmek zorundasın. Bir haftada köklü sayıyı bitirmek zorundasın. Kopuyor çocuk. Sonra 12'ye geliyorlar, diyorlar ki hocam, mesela diyorum ki bu soruyu niye çözmediniz? Çok kolaydı bu soru. Hocam ben orada kökü gördüm, soruyu okumadım diyor mesela. Bir daha. <laughs> Yani şimdi hani böyle olunca da diyorum ki hani İntegral yapamasın da bir üslü sayı köklü sayı sorusunu da çözebilsin yani hani bu kadar şey hani temel seviyede bir şeyler yapabilsin.
Evet.
Çünkü sonrasında hani dinliyorlar ama öyle boş boş baktıklarını hissediyorum bazen. Ben anlatmaktan çok zevk alıyorum ama onlar anlamaktan o kadar zevk almıyorlar.
Ya ben bir de şunu düşünüyorum. Yani hani mesela şimdi fizikte yükseği yaptım, doktorayı yaptım. Bir sürü konu var aslında hani tek var olan da bu 12'dekiler değil.
Hı hı.
Ya ben açıkçası 12'deki konuları anlatma konusunda zevkle yapıyorum. Yani çok hoşuma gidiyor anlatmak onları.
Hı hı.
Üniversitede anlatabilsem daha da memnun <laughs> olacağım. O da ayrı mevzu.
<laughs>
Hani buradan rektörlerimize. <laughs> E, ama mesela bunların dışında da konular var.
Sesleniyoruz.
Yani hani gerçekten hani dışarıda olan zevkle anlatacağım <laughs> başka konular da var mesela.
Hı
Hani hangileri içeride kalmalı, hangileri dışarı çıkmalı? Yani bir de seninle az önce konuştuk ya, yani şimdi eşit ağırlıkta da mesela matematik var, mat 2 var ve aynı konular.
hı. Evet.
Bu adamlar dediğin gibi işte he,
Hedefi hukukçu olmak mesela adamın. Yani şimdi zaten eşit ağırlıkta da aynı dersler var.
psikoloji okuyacak.
Psikoloji okumak istiyor, hukuk okumak istiyor.
Ya bu adam hani
İntegral de yapmasın yani.
ha, yani gibi bunlar düşünülebilir.
Hı hı.
Hani bunlarda açıkçası çok şey yok.
Çok da bilmesine de gerek.
Ama işte dediğim gibi yani son noktada vardığımız şey aslında hani bunları nasıl yapacağımız. Yani biz hani son noktadaki öğretmen olarak ben bunu nasıl hani yani bu e, sadeleştirmeler yapılmış, tamam, hani belli istenen şeyler var ama bu yapılandırmacılıkla yapılan çocuğu hani yani mesela hangi programları kullanmalıyım?
Evet, tamam.
Ya da mesela derste tam olarak ne yapmalıyım? Yani hani bu şeyi yani değişen şeyi,
Evet. Tamam, azaldı bir şeyler, zaman da artacak elimizde.
hı hı.
E şimdi bu artan zamanlarda ben daha fazla mı örnek çözmeliyim yoksa daha çok öğrencinin anlamasına yönelik materyal mi yapmalıyım mesela?
He, bu uygulama nasıl yapılmalı mesela? Mesela bizim bir hocamız vardı üniversitede. Şeyleri getirirdi. İşte Atomların işte nasıl şekiller çizdiğini falan filan. Yani bunları direkt getirip gösterirdi. Ya da mesela işte hani yani böyle hani aklımızda tasarlayıp ya düşünebileceğimiz şeyleri gerçekten işte modelleyip getirirdi falan. Ama tabii sınıfımız azdı yani. Hani fizik öğretmenliğinde okuyan, ben fizik öğretmenliği bölümü mezunuyum. 30 kişi girdik, 15 kişi mezun olduk ama hani 15 kişi 20 kişiydik yani.
15-20 kişi yani.
Hani şimdi mesela bu bazı okullarımız hatta mesela ben de işte Anadolu Lisesi'nde görev yaptım İnegöl'de mesela.
Benim okulum 41 kişiyiz öğrenciler.
Orada 40 kişi, 45 kişiydi. Şimdi bunları bu hangi yani hangi yaklaşımları kullanabiliriz? Hangi programları kullanabiliriz? Yani dolayısıyla hani gerçekten yani bunları nasıl yapacağımız konusunu aslında bir de artık bu noktadan sonra bunlar gelmeli diye düşünüyorum.
Evet evet.
Çünkü yapılandırmacılık olayı da hani ilk kez gelmiyor yani vardı zaten. Hani konular kalabalıktı, seyreltilmesi de güzel oldu. Ama hani planlanan şeyler, hedeflenen şeyler güzel. Ama bunun nasılı? Yani mesela şu da benim çok hoşuma gitti. Mesela 9 okur yazarlıktan bahsediyor, tamam mı? Ya bu okur yazarlık ne? Yani mesela diyor ki hani hep bahsettiğim şey vardır ya. Ya bizim çocuklar mezun oluyor ama hani bir parasını ne yapacağını bilmiyor. Mesela para kazandığı zaman hani hep bahsettiğim şey vardır ya.
Evet.
Arada videolarda ben de söylerim. Ne bileyim en azından işte internette bir araştırma yapmasını bilsin falan. İşte bu okuryazarlık dediğimiz şey bu. İşte 9 okuryazarlıktan bahsedilmiş. İşte dijital okuryazarlık, finansal, kültürel, görsel, vatandaşlık, veri, bilgi. Mesela sanat okuryazarlığı bence çok güzel bir şey.
Çok güzel, evet.
Sürdürülebilirlik okuryazarlığı. Yani yere bir çöp atmasın. Hani plastiğini yere atmasın yani. Ya da hani elektriği sürdürülebilir bir şekilde üretsin. Hani bak bunlar aslında hepimizin istediği şeyler. Ama ben bu okuryazarlığı bu çocuğa nasıl vereceğim? Yani asıl problem burada aslında bence. Yani zaten hani ya ben 11.
Hı hı.
yılım bu sene. 10 senedir öğretmenim. Hani hep böyle önem verdiğim şeyleri, yani çocukların bilmesi gerektiğini düşündüğüm şeyleri zaten vurgularım. Onlara söz hakkı tanırım, soru sorarım, soru cevap yaparım. Hani yani etkileşimli bir şekilde akıl tahtayı kullanmaya çalışırım falan. Ama hala yeterli olduğunu düşünmüyorum. Yani çocukların akılında mesela bunların daha kalıcı olmasını nasıl sağlarım? Ya da bu 9 okur yazarlığı nasıl sağlarım? Yani hani bunların bence bize ulaşması lazım yani diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle katılıyorum. Evet.
Yani biz hani arkadaşlarımızla konuştuğumuz zaman yani bu en alt düzeyde öğretmenler olarak hani bence bilgilenmek istiyoruz biraz bu konuda diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani durum bu. Yoksa hani mesela hep söylediğimiz şeydir zaten hani seyreltilme yapılması yani hep konuştuğumuz şeydir yani. E, işte çok konular oldu, çok şey oldu.
Tamam, seyrelttik seyrelttik, daha da seyreltmesinler, bu kadar da anlatalım Ahmet Hocam. <laughs>
Ben hayır, ya bak ben diyorum zaten bak bana kalır bana bırakırsan
Ya çok da çok da seyreltiyoruz biraz. <laughs>
Bak bana bırakırsan zaten ben konuları iki katına çıkarım <laughs> tamam mı?
<laughs> Bunu da bilsin, bunu da bilsin.
Ben seviyorum ama ya ben fiziği seviyorum, fizik anlatmayı seviyorum. İleri konuları seviyorum zaten. Mesela
Ya zaten şu an hani bu sosyal medyada falan da hani böyle tepki gösteren hocalarımız falan olmuş baya. İşte azaltı azaltı konu kalmadı. Ne olacak bu böyle falan. Çünkü biz ama anlatmayı seven kesim olarak <laughs> mutluyduk
işte bu. Evet. Ya şimdi biz öğretmen olan adam niye öğretmen oluyor? Bilgiyi seviyor çünkü zaten.
yani. Bilgiyi seviyoruz, evet.
Yani bilgiyi seviyor, bilgiyi vermeyi seviyor, araştırmayı seviyor bir taraftan, yeni bilgiler edinmeyi seviyor, onları anlatmayı seviyor.
Evet.
Ve hani hep yorumlarda görürüm ben ya da konuşan öğretmen, hani öğretmen arkadaşlarımızla konuşunca işte çocuğun o an bilgiyi anladığı noktadaki gözlerinin ışıltısı falan. Bak düşün yani.
Hı.
Hani adam hem bilgiyi almayı seviyor hem de vermeyi seviyor.
Hem vermeyi seviyor, o ışıltıyı da görüyor.
O gözlerdeki ışıltıyı görüyor.
<laughs>
O ışıltıyı görmeyi seviyor. Ya biz bilgiyi seviyoruz zaten yani.
Evet evet.
Hani yeni bilgileri, araştırmayı, eğitimi, daha da çok bilgilerin oluşmasını bunları seviyoruz zaten. Biraz da bundan aslında <laughs> hani bu şey biraz ondan oldu yani bir tepki.
<laughs> Hı hı.
E, yoksa işin felsefesini konuştuk yani İlknur hocamızla.
Ya şey açısından da hani bazı şeyler. Hı hı.
Yani integral hani yani hani o, ya ben seviyorum. Ben yüksek lisansta çok kullandım.
Hı hı.
Doktorada da kullandım integrali.
Hatta beraber kullandığımız oldu.
Ha, beraber kullandık. <laughs> Ödevlerimde bana yardımcı oldu.
<laughs>
Ama mesela hani ya bir 12. sınıf öğrencisi integrali veya integralin dışında başka konuları da ne kadar görmeli acaba ya da görmeli mi? Ya bence aslında şu da olabilir bak. Bak ilk defa açıklıyorum sana da bu konuyu.
Evet.
Mesela matematik liseleri falan da olabilir yani.
Değil mi?
Hani özel olarak özel olarak ilgi duyan çocuk mesela.
Sosyal bilimler var. Yani fen lisede.
Ya fen lisesi var. Fen lisesi sayısal lisesi gibi oluyor da. Yani mesela yok şundan bahsediyorum.
Hı hı.
Mesela olimpiyatlara giriyor ya çocuklar mesela matematik sınavına veya fizik sınavına.
Hı hı.
Mesela böyle daha da özelleşen şeyler de olabilir mesela.
Evet, olabilir.
Daha da özel alanlar. Mesela matematiğe ilgi duyan çocuk, o bölümü tercih edecek çocuk 12'de mesela daha da özel dersleri görsün mesela.
Evet, türevi, integrali, daha üstünü.
Evet, biz bilimi seviyoruz.
Kısmi diferansiyel denklemler.
Görsün yani ilgi duyan çocuk.
<laughs> Evet evet.
Olimpiyat sınavında bunlar var zaten yani. Şimdi bu TÜBİTAK'ın yeni bir destek şeyi var.
Bu çocuk üniversitede ne görecek? Hepsini gösteriyoruz lisede. <laughs>
Üniversitede daha ilerisi var. Yüksek lisansı var, doktorası var yani. Abi merak etme konu bitmiyor ya.
Evet. Evet. Yani.
Vallahi bir derste transkriptlerimdeki dersleri gösteririm sana.
<laughs>
<laughs> Bir derste diyorum ders olarak artık şey yapıyoruz. Yani sonuç olarak biz böyle düşünüyoruz arkadaşlar.
Evet. Yani bazı şeyler aslında ben güzel olmuş gibi de geldi bana. Mesela şimdi diyorum ya işte çocuk köklü sayıdan üslü sayıdan korkuyordu. Şu anda 9'un en başına konulmuş.
Hani ilk geldiğinde zaten o ilk hevesle belki birazcık daha odaklanıp daha fazla yapabilecektir diye düşünüyorum. İşte atıyorum fonksiyonlar konusu bölünmüş. İşte 9. sınıfta doğrusal fonksiyon, 10. sınıfta işte fonksiyonun karesi falan filan, 11'de bileşke fonksiyon, fonksiyonlarda toplama işlemi. İşte 12. sınıfa geliyoruz. 12. sınıfta da polinomlarla devam ediyor.
Evet, sizde sizde polinomlar 10'dan 12'ye alınmış.
Böyle sarmal bir sistem olarak devam ediyor.
Çokgenler ve dörtgenler 10'dan 11'e.
Evet.
Üçgenin alanı ve yardımcı elemanları 9'dan 10'a, çember ve daire 11'den 12'ye alınmış.
Evet. Üçgeni ikiye bölmüşler yani. 9'da bir kısmını, 10. sınıfta da bir kısmını görecekler. 11'de dörtgenler, 12'de de işte dediğim gibi çember. Böyle bir şeyler olmuş. Bir de kendi kardeşimden biliyorum. Bu olasılık konusunu hiç yapamıyor. Hani hep böyle düzenli olarak tekrar yapmak zorunda kalıyoruz mesela. Herhalde Türkiye genelinde böyle bir problem var. Çünkü şey yapıyor hani mesela 12. sınıfın son konusuna da olasılık konusunun tekrarı, bu zamana kadar gördüklerinin tekrarı diye bir ünite açmışlar. Demek ki hani genel olarak bir problem var. Hani mezun olmadan son bir olasılık <laughs> görsünler. <laughs> Gitmeden.
O olasılığı bir türlü anlayamadı. Bir de optikte ikisinde çok büyük problem var.
Evet.
Sayısalcı. Evet.
Yani böyle diye düşünüyorum ben.
Yani bakalım hani etkisini zamanla göreceğiz.
Zamanla göreceğiz. İnşallah güzel olur ya.
İnşallah güzel olur.
Ben de zevkli bir şekilde hani ders anlatmak istiyorum. Zaten hani biz zevk alıyoruz ama hani daha da iyi öğrencilerin daha da fazla öğrenmesini, daha da fazla anlamalarını istiyoruz.
Ya hepimiz daha iyi anlamalarını istiyoruz yani. Hepsi anlasın. Evet.
İnşallah bu kadar seyreltilme iyi olur da bundan sonra çok daha güzel sonuçlar elde ederiz.
Ben mesela bir tane çocuk bile orada şey yapmayınca rahatsız oluyorum açıkçası. Yani hani huzur bulamıyorum yani.
Evet.
O özellikle sınıfın böyle çoğu falan hani düşmeye başlarsa hiç ben kafayı yerim yani. <laughs> Ben derste hiç oturmam mesela. Hep gezerim ayakta. Hep bakarım çocuklar ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Hiç, mesela uyusun bir uyumaya kalksın yani. Hani uyumaya kalksın bir kişi yanına giderim.
Hı hı.
<laughs> Dersimi orada anlatırım hemen kalkar.
<laughs> Uyan. <laughs> Ben geldim.
Evet diyorum, başlık atıyoruz. <laughs> Hemen kalkıyor, ne oluyor diye.
<laughs>
Yani durum böyle, dediğin gibi inşallah daha iyi olur.
Evet. İnşallah.
Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Yeni değişiklikler, yeni değişiklikler hepimize hayırlı olsun inşallah. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.